Bizim DNA'mızda bilim var. AstraZeneca olarak dünyanın önde gelen yenilikçi ve araştırmacı ilaç şirketlerinden biriyiz. Yüz milyonlarca kişiyi tehdit eden hastalıkların tedavilerini dünyanın dört bir yanındaki on binlerce çalışanımızla sağlığın hizmetine sunuyoruz. 16 ülkede üretim yapıyor,
Yılda yaklaşık 11 milyar dolar Ar-Ge yatırımı gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de klinik araştırmalara 2020-2022 yılları arası yaptığımız 550 milyon TL'lik yatırımlarımıza devam ediyoruz.
2024 yılında 60'ın üzerinde aktif onkoloji çalışmamızla
1300'ün üzerinde hastaya ulaşmayı hedefliyoruz.
Türkiye'de hastalara sunduğumuz ilaçların
%85'ini
ülkemizde üretiyoruz. Bizim DNA'mızda sürdürülebilirlik var. Bizim için sürdürülebilirlik, toplumun ihtiyaçları doğrultusunda en anlamlı etkiyi yaratmak için yetkinliklerimizi kullanmaktır. Bu bakış açısından yola çıkarak gençlere odaklanan AstraZeneca Genç Sağlığı Programı'nı hayata geçirdik. Ülkemizde toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik Benim Adım İnsan projemizi başlattık. Great Place to Work Enstitüsü tarafından alanımızda Türkiye'nin en iyi işvereni seçildik. Bizim DNA'mızda yaşam var. AstraZeneca olarak vizyonumuz, kanseri ölüm nedeni olmaktan çıkarmak. En zorlu kanser türlerine odaklanıyoruz. Onkolojinin geleceğini inşa etmek için hızla ve kararlılıkla yeni nesil ilaçlar geliştirmeyi amaçlıyoruz. Doğru hastanın doğru tedaviye ulaşması için Diagnostic Network projesini sağlık ekosistemine entegre ediyoruz. Hem hematoloji hem de onkoloji alanındaki yoğun çalışmalarımızla hastalıkların nedenlerini tespit ediyoruz. Hastalar önceliğimizdir ilkemizle tanıdan tedaviye, tedaviden takibe kadar bilim insanları ve derneklerle işbirliği halinde bilimsel paylaşım ve projeleri arttırmayı sürdüreceğiz. Kanserin her çeşidine çare buluncaya dek çalışmaya devam edeceğiz.